Merhabalar sevgili aslanlar, baylar ve bayanlar. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olarak, like atarak, desteğinizi esirgemeyerek yardımcı olursanız harikulade olur. Sizleri destekleyenleriniz, uğraşlarınızda yardım edenleriniz, yükseklere, şaha kaldıranlarınız çok olsun arkadaşlar, bol olsun. Köstekleyenler de yok olsun, bir bir önünüzden temizlensin diyelim. Aslan burçlarına kolektif bir açılımdır. Aslan burcu bay ya da bayanısınız. on beş ila otuz Kasım tarihleri arasında bakalım çay falınızda sizleri neler bekliyor. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim sevgili aslanlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Şöyle ikilemde kaldığınız bir konuyu artık çözüme ulaştırıyorsunuz. İki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Artık net olacaksınız. Kafanızı karıştıracak hiç kimseyi ve hiçbir şeyi yanınızda bu dönem istemeyeceksiniz. Bayağı bir kafa karışıklığınız olmuş. Bayağı bir yanlış kararlar, yanlış seçimler bazılarınız yapmış. Özellikle Aslan Burcu beyefendileri pişman olacağınız bir takım durumlar içerisine kendinizi bazılarınız sokmuşsunuz. Ee, sanki böyle bir yıl içerisinde, özellikle bir yıl öncesinde, bir, bir buçuk yıl öncesinde, yani bir buçuk ila iki yıl arası diyelim, büyük bir yanlış, büyük bir hata yapmış gibisiniz. Bunu hiç kimseye sezdirmediğinizi düşünüyorsunuz. Bir tane yetmiş küsur yaşlarında bir insan çakmış, hatanızı anlamış. Bir de böyle bir erkeğe söylemişsiniz o hatanız olduğu konuyla ilgili bir şeyler. Bundan dolayı büyük bir pişmanlığınız var. Bunun dışında yaptıklarınızın, hal ve hareketlerinizin toprak, toplum tarafından, bulunduğunuz ortam tarafından sezildiğini anlamışsınız. Olayların içinden e, çıkamadığınız bir durum ile alakalı sanki böyle sahte evraklar, sahte belgeler ile birilerini suçlamış olabilirsiniz. Savaş içerisinde geçen bir dönem bitiyor arkadaşlar. Bakın sanki birileriyle savaş içerisindesiniz. Resmen böyle hiç aklınıza gelmeyen kişiler ile büyük savaşlar vermişsiniz. Olan oldu, biten bitti diyorsunuz. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Şu saatten sonrasına ben bakacağım dediğinizi duyar gibiyim.
Aslan burcu bayanları bayan sureti çıkmış. Karşısında bir erkek o kadar mahcup, o kadar mahcup ki böyle resmen size hıyanet, ihanet tırla giden o kişiden bir mahcubiyet olacak. Affetmeyeceksiniz ama hatasını anladığı için de şöyle bir gene içinizden sevineceksiniz. Değerimi er ya da geç anladı diyeceksiniz. İsminde hem E hem İ harfi olan sevgili Aslan burcu bayanları, sanki kalben ve aklen sevdiğiniz kişi de olabilir, ex partner ya da eski eş. Bununla o kadar çok büyük bir kavgalar içerisinde olmuşsunuz ki bu kavgaların sebebi böyle o kişinin ablası da olabilir, annesi de olabilir. Bir bayan ile yaşıyor bu sevdiğiniz kişi ya da eski eşiniz. O bayanın çok dolduruşuna geliyor. Yani birazcık yılana bak yılana derler ya, hakikaten yılandan çok bu kobra, kobra yılanına benziyor. Piton gibi bayağı bir kilolu. Ben diyeyim yüz kilo, siz deyin yüz yirmi kilo. Cüsseli bir bayan var burada. Bu annesi de olabilir. Normalde anneler çocuklarının mutluluğunu ister ama bu kişi sizi istememiş ya. Ne yapsanız yaranamamışsınız. İsminde bu kişinin sanki böyle M harfi var, Leman'ın L'si var gibi. Tepenizde de taşısanız, başınızda da taşısanız, derler ya sırtınızda haccı da götürseniz asla yaranılacak bir yapısı yok. Sadece sizle alakası yok. İnsanları birbirine düşürmekten haz alan, keyif alan bir insan bu. Özellikle gizli yollar ile. Gizli gizli büyü yapıp sizi sevdiğiniz kişiden ayırmış bu insan, bakın. Bu büyük ihtimal, yani yanlış anlaşılmasın ama herkes aynı olacak diye kaide yok. İsminde M harfi, L harfi, yüz kilo üzeri olan, yetmiş küsur yaşlarında olan bir bayan görünüyor. Resmen gizli gizli büyüler ile sizi ayırmış. Eşinizden, sevdiğinizden. Eşiniz sevdiğiniz demeyi yani o insan da az değilmiş ama arkadaşlar. Böyle felaket bir şekilde kadın düşkünlüğü var. İsminde F harfi olan, F harfiyle başlayan bir insan zaten aynı muhitte bu kişinin ne kadar kadına kıza düşkün olduğunu birileriyle de konuşmuş. Daha sonradan da kendi konuşmamış da başkası konuşmuş gibi o insanın yüzüne demiş bir de utanmadan. Bir de böyle bir karaktersiz biri görünüyor.
Birilerinin arkasından konuşup konuşup daha sonra farklı insanlar konuştuğu, dedikodu yaptığı insanlar ona küsünce gidip o insanın karşısına utanmadan, sizin eski eşinizin karşısına utanmadan çıkıp resmen senin için şöyle şöyle diyenler var. Halbuki bunu sen söyledin abi şerefsiz denmiyor işte insana, diyemiyor. Normalde birazcık insan olsa bu insan o kişiyle aran iyiyken neden bana anlatmadın da şimdi anlatıyorsun? Belki de bu lafları sen yaptın deyip yollaması gerekiyordu. Ama sizin eski eşiniz de şerefsizin önde gideniymiş, kusura bakmayın ama. Kadın kız konusunda hıyanetin, ihanetin dibine dibine vurmuş. İyi, ya yuva yıkmak iyi bir şey değildir ama sevgili Aslan Burcu hanımları, tarif ettiğim özellikle hanımlar, kurtulduğumuza sevinin bence. İnanın kurtulduğumuza sevinin. İşi gücü de yokmuş bu insanın ya. Nerede beleş oraya yerleş. Bakın. Bu kişinin şuradaki M harfini görüyorsunuz değil mi? Sıkıntıdan, stresten başka size hiçbir şey vermemiş bu insan. Aranızdan birinizin evlatlar ile ilgili problemleri olabilir. Sanki bu aralar pek fazla göremiyorsunuz, pek fazla konuşamıyorsunuz. İş ile alakalı mı şehir dışındasınız yoksa e, velayet mi karşı tarafa verildi bilmiyorum ama evlatlar ile ilgili de problemi olan birisi var burada. Çocuk hasretiyle yanan bir kişi görünüyor. Rabbim herkese hidayet versin arkadaşlar. Çocuk hasretiyle yanan, özlemiyle yanan, kavuşmak isteyen ama kavuşamayan bir kişi var burada. Bekar olanlar, sevdiğiniz kişiyle aranızda dağlar kadar problemler var ama bu resmen iki, iki kişi bir araya geliyor. Çözemediğiniz o kadar büyük ne sorununuz olabilir bilemeyeceğim ama bu sorunları çözeceksiniz. Bir deveniz var size gelmek isteyen ama geri geri gidiyor bu devenin. Yani ileri ileri gideceğine geri geri gidiyor. Yani kısmetinizin önünde bir engel teşkil edici durumlar var. Bu da husumet ve adavet yaşadığınız bir kişinin bir parmağı var bu işte. Zaten şüpheleniyorsunuz. Zaten şüpheleriniz var. İş yeriniz olabilir, ticarette uğraşıyor olabilirsiniz. Rakipleriniz tarafından daraltıkça daraltılıyor gibisiniz. Bayağı bir zorlayıcı şartlar var burada. Alanınıza girmeye çalışan, muhitinize girmeye çalışan rakipler görünüyor. Yani daha önceden sizin aldığınız mıntıkayı, sizin aldığınız işleri e, rakipler böyle elinizden almak istiyor. Sizi köşeye sıkıştırmak istiyorlar.
Böyle ufak tefek bir bayan ile el birliği içerisinde olup bir işi başaracaksınız. Ufacık tefecik bir bayan bu arkadaşlar. Bu kişiyle el birliği içerisinde olacaksınız. Aşılmaz gibi gördüğünüz bir işi aşacaksınız. Problemleri aşıyorsunuz, sorunları aşıyorsunuz. Sıkıntılı dönemler inşallah bitecek. Bakalım tabağınızda neler var. Sizin arkanızı döndüğünüz bir kişi var. Bu kişi tin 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 size doğru gelmeye uğraşıyor. Bakın siz burada o kişiden uzaklaşıyorsunuz. O kişi arkanızdan sizi kovalıyor. Kaçan kovalanıyor gibi bir dönem başlamış. Siz değer verirken kıymetiniz bilinmemiş. Siz şu an arkanızı döndüğünüz için resmen sizi kovalayan birisi var. Konuşmak istedikleri var. Söylemek istedikleri var. İçinde çok şeyler biriktirmiş bu insan. O kadar çok biriktirmiş ki içerisinde hepsini bir anda çıkarmak istiyor. Attırıvermek istiyor. Ne biriktirdiyse içinde. Söylemek istediği her şeyi sanki böyle avaz avaz haykırmak istiyor. Ufak bir bebek var. Bununla ilgili bir hastalık ya da sağlık ya da bir yerden düşme gibi konular olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Ufak bir ev kazası geçirebilirsiniz. Ama koruyup Rabbim koruyacak arkadaşlar. Çok fazla bir şey görünmüyor. Üç kişilik bir aile olabilirsiniz. Üç kardeş pardon. Anne baba beş kişilik bir ailesiniz. Durduk yere erkek kardeşinizle aranızı açanlar olmuş. Hiç sebepsiz. Tavşan kaç tazı tut demişler resmen. Ona da haklısın, sana da haklısın, ona da gaz verip, sana da gaz verip ortamı gerdikçe germişler. Anlıyorsunuz ama bunu yeni yeni fark etmeye başlamışsınız. Artık hiç kimseye güveniniz kalmamış. Küçük küçük, ufak tefek, ufacık tefecik elinize kısmetler geçecek. Parça parça kısmetleriniz var. Minik minik kısmetler bunlar. Akmasa da damlıyor arkadaşlar. Zor durumda olduğunuzu bildiğiniz için etraf tarafından ufak tefek yardımlarda bulunan ya da bulunacak olan birileri görülmekte.
Özellikle aynı apartmanda oturduğunuz bir bayan tarafından çok e, korunuyorsunuz. Savunuyor size herkese ve her şeye karşı. Resmen herkese ve her şeye karşı bu kişi sizi savunuyor. Ya biriyle ister ayrısınız ister berabersiniz, o kadarını bilemeyeceğim ama evlendiğinize, evleneceğinize pişman olmuşsunuz. Keşke diyorsunuz o günkü aklım olaydı da bu insanla tanışmasaydım bile. Şanssız bedevi gibi miyim derler ya, aynen öyle hissediyorsunuz kendinizi. Olumlu bir haber alacaksınız. Bakın minik kuşunuz var burada. Müjde, uğur, önemli bir haber, olumlu bir haber. Zaten ben kulaklarımı olumsuz haberlere tıkadım diyorsunuz. İnsanlar hazmedemediğini maalesef ki kusuyorlar. Güzellikler sizleri bulsun inşallah sevgili aslanlar. Hakkınızda gerçekten hayırlı olsun. Hayırlısı neyse o olsun. Bakalım tarot okumanızda neler var arkadaşlar? Kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Şöyle bir tarot okumasına bakalım. Aslan burcu bay ve bayanlarını on beş ila otuz Kasım tarihleri arasında ne bekliyor diyelim. Falımız bitti zaten. Az, çok kısa, net, öz cevaplar ile bunu da cevaplayalım. İmparator kartı geldi. Yönetici koltuğuna oturuyorsunuz. İş yerinizde terfi, kıdem yükselmesi bekliyor iseniz yönetici koltuğuna oturacaksınız. Sevgili Aslan Burcu bay ya da bayanları. Bayağıdır beklediğiniz o teklif gelecek size. Sürpriz teklifler ile karşılaşacaksınız. Aşk ve iş hayatınızda sürpriz teklifleriniz var sevgili aslanlar. Bakın evlilik teklifiniz geliyor, beraberlik teklifiniz, çıkma teklifiniz. Kalbiniz boştur, sevgiliniz yoktur. Sevdiğiniz kişiyle, pardon kalbiniz boştur, sevgiliniz yoktur. Yeni bir kişiyle sevgili olma gibi durumlarınız olabilir. Yani sizinle sevgili olmak isteyen bir kişi var. Eğer sevdiğiniz bir kişi var ise de bu kişi bir konuda sizi kırdı mı, gücendirdi mi, ne yaptı bilmiyorum ama elinde hediyesini de almış geliyor arkadaşlar. Resmen size böyle bir hediye sunuyor, hediye ikram ediyor. O istediğin, yani o çok istediğin ne ise size verilecek, bahşedilecek.
Bakın, ölüm kartıyla acılı bir haber alabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. On, bu on beş günlük bir zaman diliminde yuvanızı yıkmak isteyenler, birlik ve beraberliğinizi bozmak isteyenler olabilir. Dikkatli olun diyor. Yıkılan kule iş yerinizde, sosyal hayatınızda, özellikle sevgiliniz, sevdiğiniz, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi her kim ise bununla aranızı açmak isteyen birileri olabilir. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Eş dost ile, çevrenizdekiler ile sizi birbirinize katmak isteyen birileri var. Çalıştığınız iş yerinden güzel gelişmeleriniz olacak. Değeriniz, kıymetiniz anlaşılmadı ise artık değeriniz, kıymetiniz anlaşılacak diyebilirim. Bakalım sevdiğiniz kişi, aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimde, "Oo, seni çok özledim" diyor arkadaşlar. Kendiliğinden attırıverdi bu kart. Seni çok özledim diyor. Saf sevgiyi bir tek sende buldum. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. Yani aklınızdaki kişi, sizin düşündüğünüz kişi yeni bir ayrılıktan geçmiş olabilir. Başından bir ayrılık acısı geçmiş olabilir. Hala geçmişini düşünmekten hani size odaklanamıyor gibi. Bunu siz aranızdan birisi de biliyor gibi. Hani yeni bir ilişkiden çıktığını, yeni bir tanışma, yeni bir beraberlik sürecinde olabilirsiniz. Bazılarınızın da aklındaki kişi seni çok özlüyorum diyor. Seni çok ama çok özlüyor. Evet sevgili aslanlar, baylar ve bayanlar, iş ve aşk hayatınızda, yani iş olsun aşk olsun, sürpriz gelişmeleriniz, sürpriz teklifleriniz var. Sadece böyle size yıkım yaşatmak isteyen kişilere dikkat edin. O kişilere fırsat vermeyin sevgili aslanlar. Sizi yıkmak isteyen, derbeder etmek isteyen. Özellikle ister yeni ister eski olsun. Beraberliğinizi bozmak isteyen kişilere uyanık olun diyor. Karınızla, kocanızla aranıza fitne, fesat, nifak sokmak isteyenlere dikkat edin. Felaketlerden korunmanız gerekecek bir süreç gibi. Acılı bir haber alabilirsiniz ya da yeni bir geçmiş dönemde, yakın geçmişte bir acılı haber aldıysanız hala bununla ilgili sanki e, içinizde dinmeyen acınız var. Hala unutamadığınız bazı durumlar söz konusu diyor. Taze bir acı da olabilir. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Bir şekilde hayata tekrardan bağlanacak. Tekrardan hayata tutunacaksınız. Maalesef ki olmuşa ve anladınız, çare yok.
Hakkınızda cümle cemalinizin, cümle cemalimizin iyi olsun diyelim. Olumlamalar sizleri bulsun arkadaşlar. Olumsuzluklar sizlerden kat ve kat uzak olsun. Her şey gönlünüzce olsun sevgili aslanlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma ufacık da olsa bir yorum yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Bye bye.